Merhabalar canlarım, Asuman ablayla kahve fallarına hoş geldiniz. Balık burcunu yorumlayacağım. Balık burcu için neler çıkmış, onun niyetine, kısmetine şöyle çevirmişim, bir bakalım canım. Şöyle bir bakayım canım. Bir hasret var, bir özlem var. Uzak bir yerde kalmışsınız, sevdiklerinizden uzakta kalmışsınız, gönüllerden uzakta kalmışsınız canım. Bir şeyi, bir tohum gibi bir şeyi bahçeye ekmişsiniz, toprağın altına ekmişsiniz, bekliyorsunuz. Böyle hasadınızı almayı, ürün vermesini, mahsul vermesini bekliyorsunuz. Yani bu dualarınızdır canım. Yapıp ettiklerinizin karşılığını almaya çalışıyorsunuz ama bir türlü alamamışsınız. Bir el tutuşma var ama bırakılmış. Eller bırakılmış, bir hasretlik, bir özlem var. Hem aileye hasretlik, özlemlik var, hem de e, böyle bir gönülün içerisine girmişsiniz de biri de gönlünüze yer etmiş de sanki uzakta kalmışsınız, bir sıla var canım. Bu sıla uzun sürmeyecek ama e, dediğim gibi toprağa böyle ekmişsiniz, bekliyorsunuz. Bak karşıdan bekliyorsunuz. Bu ağaç haline dönüşecek, böyle bir yuva, bir e, şey kuracaksınız. E, dirlik düzen kuracaksınız ama bir başka şehirde canım. Bulunduğunuz yerde değil, bir başka şehre gidiyorsunuz. Evlenmek isteyen balık burçları varsa bunlar da çeyizlerini böyle toplamış, kat kat, bak görüyor musunuz? Basamak basamak, kat kat yukarıya doğru dizmiş, e, birinin gelmesini bekliyor. Bir misafirin gelmesini bekliyor. Bak eller bırakılmış ama arkaya dönülmüş. İki insan zıt gitmiş birbirine. İki aile zıt gitmiş. Nişandan mı döndünüz canım? Yoksa böyle bir evlilik kurumundan mı vazgeçtiniz? Yoksa bir sevgililik mi vardı da birbirinize zıt düştünüz, ters düştünüz, bir şey olmamış, oluşmamış. Ama siz daha devam ediyorsunuz böyle kontrol etmeye, bakmaya. Öyle elinizde bir telefon, başında bekliyorsunuz, bir haber bekliyorsunuz ama bu haber üç hafta gibi bir süre sonra gelecek gibi. üç haftaya yirmi bir güne ihtiyacınız var canım. Bak hem yirmi bir çıkmış hem üç çıkmış. yirmi bir güne ihtiyacınız var. Bu dönemde kendinizi böyle yormayın. Kendi halinizde olun. Kendiniz için bir şeyler yapmaya başlayın. Çünkü yeni bir safa başlayacak canım. Bak bir safa kapanmış, diğer safa başlıyor. Ve siz böyle bir hazırlık içerisine gireceksiniz. Elinizde bir tepsi var. Bir tepsi, bu tepsiyi de bir şeyin birinin önüne eğilmiş veriyorsunuz. Bir ikramlıktır, bir bir şeydir. Biri gelecek gibi canım.
Eller şurada bırakılmıştı ama bak burada tekrar bir araya gelmiş ama zaman var. Bak sizde çok zaman var. Yani böyle hemen pat bir hafta sonra ya da üç gün sonra diyemeyeceğim canım. Uzun bir süreç beklemişsiniz zaten, bekleyenler de haberini alacaktır. Ama yeni bir ayrılık, yeni bir şey olduysa bak böyle bir şeyin direğin üstünde otura kalmışsınız, bir bankın üzerinde. Şimdi iki taraflı düşünecek olursak bir insanla buluştuğunuz bir vakit, yani daha öncesinde bir mekanda buluştuğunuz, sıkça gittiğiniz bir yere gitmiş. Orada tek başına bak, şurada tek başına oturmuş, e, sizi özlemiş, hasretlik oluşmuş. Yani siz aklına gelmişsiniz, tesadüf eseri de gitmiş olabilir. E, siz ya da o, ama o gibi geldi, oraya gitmiş, oraya oturmuş, tek başına böyle sizi gözetliyor, sizi düşünüyor gibi. Bu insan uzakta kalmış ama şöyle bir şey diyeceğim, kafasını sizin hayatınıza doğru yöneltmiş. Bak uzaktan uzağa kolaçan ediyor. Bir kalp kırgınlığı var, yorgunluk var, kendi halinizde olamamışsınız, bir sabırsızlık var. O yüzden böyle sürekli bir mesaj çekme olabilir ya da telefonla sürekli arama olabilir. Kendinizi ispatlama sürecine girmişsiniz. Yani yanlış anlaşılma varmış gibi hissedilmiş ama öyle bir şey yok. Karşı tarafta biliyor ama sizi öyle zan altında bırakmış. Zan altında bıraktığı için siz de kendinizi ispatlama yoluna gitmişsiniz. Bu insan aynı zamanda ah almış. Sizden ah almış canım. Birinin gönlünü kırıp da birinin yanına gidip mutlu olamazsınız. Kimse olamaz. Yani sizin gönlünüzü kırdıysa mutlaka sizin kalbinizi e, geri gönlünüzü yapmaya Allah döndürür canım. Bu ilahi düzendir, ilahi adalettir. E, ne demiş bir söz var. E, bu hadisti herhalde canım. Yanlış olmasın. E, kırdığın kalbe iyi bak demişler. Ona tekrar döneceksin. Yani o yüzden kalp kırmamaya dikkat edin ama kalbiniz kırılmış. Çünkü sizi zan altında bırakmış. Aslında doğru anlamış ama siz yanlış anladı ben diye sürekli yokluyorsunuz. Sürekli telefonun başındasınız. Yani sizin gönlünüzü kırıp da gidip başkasıyla olamaz. Mutlu olamaz. Böyle bir e, dünya yok canım. Ah var, Allah var demişler. O yüzden gönlünüzü ferah tutun. Şimdi bir ip var, çekişiyorsunuz. Ee, bir işin içerisinde bir şeyi almaya çalışıyorsunuz. Yani e, böyle Bir çekişmeli süreç, iki aile arasında çekişmeli süreç başlamış olabilir. Bir şey alıp veriyorsunuz, alıp veremiyorsunuz yani. Bir şey konusunda uzlaşamıyorsunuz. Aynı dili konuşmanıza rağmen anlaşamıyorsunuz. Diğer taraftan hem iş noktasında bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Size verilen işi bir başkasına vermiş olabilirler. Çekişme başlamış. Diğer taraftan bir ilişki içerisindeyseniz bir şey noktasında anlaşamamışsınız. Bu komşulardan da akrabalardan da olabilir. Bir şey e, çekişiliyor, bölüşülmeye çalışıyor. Miras noktasında da sıkıntı yaşamış olabilirsiniz. Ama bu bir süre sonra elinize eteğinize düşecek. Merak etmeyin, kendiliğinden gelecek. Üç kişi sizi konuşuyor, kulak kulağa vermiş ama diğer taraftan şuna bakar mısınız? Arkadaki insan sizin e, sizin arkanızdan güzel konuştuktan sonra bir aile büyüğü olabilir canım. Size itmiş, yanağınızdan öpüyor, görüyor musunuz? İki türlü yorumlayacağım canım. Eğer bir e, sevgi, muhabbet bağıyla ilgili bir şey dinliyorsanız, bir haber dinliyorsanız yanınıza gelecek, böyle yanağınızı e, öpecek, sarılacak canım. Diğer türlü iş anlamında bir şey bekliyorsanız bir takdir, tebrik var, alnınızdan öpülüyorsunuz. İstediğiniz şeye ulaşacaksınız. Mutlu haberler geliyor gibi. Bak şurada da bir birliktelik var canım. Altına bakalım şöyle. Sizin gönlünüz çok temiz. Bak ben öyle hissettim. Sizin gönlünüz çok temiz. Ee, ama sizin bu gönlünüzün temizliğinizi, duygusallığınızı kontrol edememeniz sizi sıkıntıya uğratmış. Bir başkası da onu kullanmış canım. Sizin bu duygusallığınızı kullanmışlar. Üzerinize daha fazla gelmişler. Aile içerisinde de daha fazla gelmişler. Üzerinize bir baskı altında, iki yerden baskı altında hissediyorsunuz. Hem içeriden hem dışarıdan. İki hayatta iyi gitmiyor gibi ama bir dönüm noktasından sonra sıkıntıdan kurtulacaksınız. Dualarınıza devam edin. Bir yerde, bir kapalı bir mekanda buluşma var, görüyor musunuz? Daha öncesinde bir hazırlık yapmışsınız. Bir haber gelmiş yani, bir telefon gelmiş. Daha sonrasında yani öyle şey değil, e, tesadüf eseri değil, bir e, telefon gelmiş. Bir arabayla da alınacak olabilirsiniz. Bir kapının önünden, evinizin önünden. Bak şurada bir mekanda konuşuyorsunuz. Artık böyle eteğinizdeki taşları dökmüşsünüz. Şöyle de hissettim, komşuyla, arabayla aranızda bir muhabbet bağı olmayabilir. Bir sıkıntı, bir kötü söz işitmiş olabilirsiniz. Bir özür gelecek size.
Bunu kabul edin, büyüklüktür. Ee, bir ailenin içerisinden bir kişinin gönlünü kırmışsınız. Derhal onun gidin gönlünü alın. Ailenin içerisinde huzursuzluk, mutsuzluk yaratmayın ki dışarıdaki dünyanızda mutlu olsun. Ee, sizin zaafınızı kullanıyorlar. Bak, ailenin içerisindeki sıkıntıyı bir başkasına anlatmayın, hissettirmeyin. Özellikle ilişki noktasında e, onu zayıf görürler canım. İlişkinize yansıtmayın, karşı tarafa yansıtmayın. kırk yıllık evli olsanız da, bak kırk yıllık evli olsanız da Asuman abla olarak söylüyorum. Ailenizin içerisindeki sıkıntıyı, kendi ailenizin içerisindeki sıkıntıyı, anneniz babanızı diyorum. Onlarla ilgili, kardeşlerinizle ilgili sıkıntıyı kocanıza, karınıza anlatmayın. Çünkü sizi zayıf görürler. Bağınızı e, çürütmeyin. Tamam mı canım? Kötü olsa da o size kalmış. Arkasından kötü yad etmeyin. İyi yad edin ki takdiriniz, tebriğiniz artsın. Bak, bunu ben tecrübe olarak söylüyorum. Ee, Asuman abla olarak söylüyorum. O yüzden e, iç durumunuzu, zafiyetinizi karşıya belli etmeyin canım. Kocaman bir paket geliyor size. Bir kargo gibi bir şey geliyor. İçini açmışsınız. Bu şey de olabilir. Simge olarak da olabilir canım. Yani illa bir şey gelecek diye değil ama içerisinden böyle güzel şeyler duyacağınız haber de olabilir. Ama bir hediye gibi geldi bana. Bir hediye gelecek. Üç kişiyle ilgili bir iş yapacaksınız. Üç kişinin olduğu özellikle bir odada iş yapacak olabilirsiniz ya da böyle inşaat işi olabilir, tarım olabilir, hayvancılık olabilir. Bu noktada ayrı kurumsal olarak da bir yere gidecek olabilirsiniz. Bir odanın içerisinde üç kişi çalışacak olabilirsiniz. Bir yere gidiyorsunuz canım. Bak, kahveler içilmiş. Gördünüz mü? Karşılıklı kahveler içilmiş. Hafif kafası, saçının e, önü e, şey böyle kaldırmış bir erkek. Bu siz de olabilirsiniz. Bir bayan olarak dinliyorsanız konuştuğunuz kişi böyle orta boylarda, hafif sizden uzun, saçının önünü yukarı kaldırmış, sakallı, hafif kirli sakallı bir insanla bir araya geliyorsunuz. Elinde bir şey var. Karşılıklı böyle uzatmışsınız, uzlaşacağınız bir döneme giriyorsunuz. Dediğim gibi yirmi bir güne dikkat edin. Bu dönemde sakin kalın. Fevri hareket ederseniz geri bocalarsınız. Abone olmayı unutmayın canlarım benim. Sizleri seviyorum. Bir sonrakine görüşürüz. Muhabbet bağımız artsın inşallah.